Sık gibi kaldı sürekli. Küfür etme. Küfür etmeyin. Adam zaten kesim oldu. Hadi. Hadi gitsin. Hadi gitsin. Sen o Hadi bileyim. be. Gitsi, sen abi be. Gitsi, sen hadi sen abi be. Hadi Atla Kalıp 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 Hadi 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 Bırakın ben atlarım dermişim. Var mı Ne Sessiz olun. Sen niye? Özel, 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 özel. Ah! Özel, özel. Özel, özel. Özel, özel. Özel, Ne Özel, özel. Özel, özel. Özel, özel. Aşşş! Tekrar. Hadi çıkmiza. Tamam tamam tamam. Görüyorsun. Görüyorsun. Görünmüyor. O kalk Hadi <laughs> <Kimi? Gülüyor> Aç bakalım.